Gaddar'da geçtiğimiz bölümün aksiyon sahneleri ekranlara damga vururken yeni bölümde birçok sürpriz olay yaşanacak. Leyla'ya yardım mesajı atan Korkut nasıl kurtuldu? Kurt ve Dağhan yeni bölümde Ekber'in elinden nasıl kurtulacak? Arif Mübarek'in kurduğu sistem nasıl yok olacak? Diziye ilerleyen bölümde hangi oyuncu dahil olacak? Bu ve bunun gibi soruların cevaplarını bu videoda açıklayacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Geçtiğimiz bölümün başında gaddarlıktan emekli olan Dağhan vicdanının sesini durduramadı ve çok büyük bir yapılanmayı çökertmek için harekete geçti. Dağhan'ın Arif Mübarek'in oluşturduğu sisteme ilk hamlesi yakışıklı Kod adlı karakterini öldürmesi oldu. Ekber, Dağhan ve Kurt'u kendi tuzağına çekince Dağhan'dan kızların hayatına karşılık Kurt'u öldürmesini istedi. Ancak yeni bölümde bu sahnenin devamında Kurt ve Dağhan'ı müdür ya da çok yüksek bir ihtimalle Enver kurtaracak. Dağhan, müdür, Kurt ve Enver dörtlüsü birlik olup Arif Mübarek'in kurduğu sistemi ortadan kaldırmak için birlikte hareket edecekler. Arif Mübarek zehirlendikten sonra Kurt ve Enver ambulans ile gelerek Arif Mübarek'i öldürme planını uygulayacaklar. Ancak Arif Mübarek ölmeyecek. Arif Mübarek'in yokluğunda onun yerine Ece Özdikici'nin canlandıracağı teyze karakteri diziye dahil olacak. Korkut diziye geri dönüyor. Normalde diziye konuk oyuncu olarak dahil olan İbrahim Çelikkol'un Ay Yapımı ile anlaşması bitmişti ve bundan dolayı canlandırdığı Korkut karakterinin senaryosu bitmişti. Ancak Ay Yapım geçtiğimiz günlerde İbrahim Çelikkol ile bir süre daha yola devam etme kararı aldı. Bunun sonucunda Korkut zehirlendikten sonra çok büyük bir ihtimalle yanında bulunduğu panzehiri kullandı ve ölmedi. Korkut geri geldiğinde bu sefer akıllıca ve ince planlar ile ekranlara damgasını vuracak. Gaddar dizisinin final yapacağı konusuna gelecek olursak kulislerde dolaşan iddialara göre eğer dizinin reytinglerinde yükselme olmaz ise 20. bölümde dizi erken final yapacak. Bunun sonucunda dizide büyük patron ve şirket senaryosu işlenmemiş olacak. Yeni bilgilerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.